İnşallah dindar bir gençlik, dindar bir nesil sizin ellerinizde yetişecek.
Çocuğusunuz ulan hepiniz.
Sayın Cumhurbaşkanı.
Abi adam sesi gelmiyor ya.
Çalışmıyor.
Eyvah.
Oğlum ben her gün, her cuma bir tane ayet sallıyorum.
Ya bilmez olur muyum? Senin elinde kitapçık var, oradan çakıyorsun biliyorum ya.
Kitapçık yok lan, Google'a gir. Kur'an'da atıyorum kardeşlik, Kur'an'da nankörlük, Kur'an'da bilmem ne diye search yap, hepsi çıkıyor. Oradan beğen bir tane salla gitsin. Makara.
Makara, makara benimki makara ya vallahi böyle tövbe estağfurullah.
Şampanyalar ardı ardına patlıyor, rakı su gibi akıyor. Görüntüler AK Parti Artvin İl Başkanlığı.
Zafer Allah diyenlerim olacak. Ee, bir selavat hocam. Allahümme Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.
Hilmi Bey'e vereceğiniz destek yarın Ruzu Mahşer'de yine sizin berat belgelerinizden biri olacaktır diye düşünüyorum.
Genel Başkanımızın başarılı olmasına, hayırlı hizmetlerine muvaffak olmasına, Allah rızasına El Fatiha.
Buna karşı çıkacağım derken dünyanızı da ahiretinizi de tehlikeye atmayın.
Cuma namazına gittiğimizde her hafta hutbede ne okunur? Akrabalarını kuru kulla der. Kuru kulla der. Değil mi?
O zaman sizin yaptığınız bu. Öyle mi oluyor?
Vallahi sen Allah'ın ayetine bile karşı geliyorsan ben
estağfurullah, estağfurullah.
Peygamberimiz Mekke'yi fethedip oraya girerken muhtemelen kendisine bir pay çıkardı oradan. Biz kendimize bunu yürekten inanarak söylüyorum. Bir pay çıkarmıyoruz başörtüsü yasağını kaldırdık diye.
Biz de sizleri buradan Allah ve Resulü'nün gemisi olan AK Parti'ye davet etmek istiyoruz.
Bu da A K P'nin Kabe pastası. Yine A K P döneminde Türkiye, Hazreti Muhammed ve Kur'an-ı Kerim temalı pastalara da şahit oldu.
Ben Kur'an'la büyüdüm. Kur'an'la yaşıyorum.
Bu sabah itibariyle büyük bir yolsuzluk operasyonu yapıldı.
O adreslerden üçü bakan çocuklarına aitti.
Görüntülerde ele geçirilen kasalarla para sayma makinesi dikkat çekti.
Ben yolsuzluk dendiğinde şunu anlarım ve şunu bilirim. O nedir? Devletin kasası soyuluyor mu, soyulmuyor mu?
Bazıları ufak tefek hırsızlıkları falan filan yolsuzluk diye büyütüp şey yapmaya çalışıyor.
Allah insana günah işleme özgürlüğü vermiştir.
Evet.
Bu bireyin günah işleme özgürlüğüne hayır, sen günah işleyemezsin baskısıdır.
Demek. Keşke e, bakanların alabileceği rüşvet minimuma inebilse.
Bir adam bu iddiaları kabul etse bile o Müslümansa bu İslami kaideye göre gene Tayyip Bey'e rey vermeye mecburdur. İman bunu emreder. İslam bunu emreder.
Başında öyle bir lider var ki dünya liderliği kabiliyetinde ve Allahu Teala'nın bütün vasıflarını toplamış bir lider Sayın Recep Tayyip Erdoğan var.
Bize Cumhurbaşkanı dediğin zaman çok korkunç bir şey, acayip Allah gibi geliyor bize.
Tayyip Bey'i yükselten Allah.
İslam coğrafyası için halife diye andığı tek lider o.
Bir başkası kalktı dedi ki eğer son peygamber Hazreti Muhammed olmasaydı, ondan sonra peygamber gelecek olsaydı o işte Recep Tayyip Erdoğan'dı.
Gördükçe de aşık oldum. Tanıdıktan sonra gördüm ki böyle bir ilahi aşk iki erkek arasında da olabiliyor.
Biz Başbakanımızın aşığıyız. Başbakanımız bizim için adeta ikinci peygamber gibidir.
Recep Tayyip Erdoğan Ve Hakan Velaye Serok Benemeye Serok Tayyip Erdoğan Bu milada azadi. Güfteler bana ait. Şimdilik daha geliştiriyoruz.
Ben Sayın Başbakan'a dokunmak bile inanın bence ibadet. Ben bunu söyleyeyim.
İhalemizi bitirdikten sonra temel atarken müteahhitle bir oturup pazarlık daha yaparız. Bunu ne kadar güne çekerseniz o kadar parasını. Bu başbakanımızın sünnetidir ya. Bu kimindir? Tayyip Erdoğan sünneti.
Aynen. Bu milletin koyacağız, sen merak etme.
Aile cüzdanını da Merve kızımıza verelim. Aradığın zaman rahat olursun.
Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan Beyefendinin bir sünneti var biliyorsunuz. Bu sünnetin gereği olarak da ben evlilik cüzdanını daha iyi muhafaza edeceği ve koruyacağı kanaatiyle gelin hanıma takdim ediyorum.
Bizim rahmetimiz gazabımızı aşacaktır inşallah.
Annem, babam, ben ve çocuklarım sana kurban olsun.
Biatsa biat, itaatsa itaat, ölümün arkasında durmaksa ölümün arkasında duruyoruz.
İslami olarak Cumhurbaşkanı'na şu anda itaat etmek farz-ı ayındır. Karşı gelmek de harpten kaçmak manasında haramdır.
Recep Tayyip Erdoğan, Hazreti İbrahim'e kadar uzanan bir büyük yolun, bir davanın en son neferlerinden birisidir.
Tayyip Erdoğan Türkiye'nin ilelebet ezeli ve ebedi başkanıdır.
Başbakan Erdoğan'ın görüleceği televizyonun yeri tartışma yarattı.
Başbakanımızı yere koymayın, kaldırın yukarıya. Türkiye'nin hiçbir yerinde böyle bir şey olmaz. Rize'de başbakan yerde öyle bir şey olur mu ya?
Rize, İstanbul ve Siirt'te mübarektir. Çünkü bu üç şehir Türkiye Cumhuriyeti tarihinin en büyük liderinin doğmasına vesile olmuştur.
Rize, kutsal topraklar, ümmetin liderinin memleketi Rize.
Din İşleri Yüksek Kurulu'nun verdiği bu fetva doğrudur.
Sömürgeciliğin en önemli aracı olan faizi ahlaki olarak kullanmamız lazım.
Dindar bir gençlikten bahsediyorum. Dininin, dilinin, beyninin, ilminin, ırzının, evinin, kininin, kalbinin davacısı bir gençlikten bahsediyorum.
Kefenimizi giydik. O nereye giderse bize onu destekleyeceğiz.
Böyle Müslümanlık olmaz ya. Ben bunların dediği Müslümanlıktan değilim yani.
Artık öyle bir duruma geldi ki yani cennetten yer satacaklar.
Bütün cami hocaları sadece AK Parti için çalışıyor, Allah için değil.
İslam'ı temsil etmeyle hiçbir alakaları yok zaten.
Kullanıyorlar mı insanların dini hassasiyetlerini sizce?
Tabii ki de kullanıyorlar.
Biz dinimize sahip çıkarsak zaten siyasilerin dinle bir alakası kalmayacak. Maalesef İslam aleminde de her zaman din baskıcı güç olarak kullanılmıştır. Hiçbir zaman insanları hakka ve hakkaniyete çağırmak için kullanılmamıştır yani.
Bu Windows yedi, Windows sekiz yeni sürüm mü geliyor bu İslam dininin? Nasıl değişir bu?